Bir zaman Eskişehir hapishanesinin penceresinde oturmuştum. Karşısında bulunan lise mektebinin büyük kızları, onun avlusunda gülerek raks ederken, onları o dünya cennetinde cehennem hurileri hükmünde gördüm. Fakat birden 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Onların gülmeleri elim ağlamaları suretini aldı. Ondan bu gelen hakikat inkişaf etti. Yani 50 sene sonraki hallerini manevi ve hayali bir sinemayla gördüm ki, o gülen 60 kızdan 50'si kabirde azap çekiyorlar, toprak olmuşlar. Ve 10 tanesi 70 yaşında çirkinleşmiş, herkesin nazarı nefretini celbediyorlar. Ben de onlara ağladım. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki, o fitnenin en dehşetlisi ve cazibedarı, kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. İhtiyarı selbedip, pervane gibi sefahet ateşini atıyor ve bir dakika hayatı dünyeviyeyi senelerle hayatı bakiye tercih ettiriyor. Ben bir gün sokağa bakarken o fitnenin tesirli bir numunesini hissettim. Gençlere çok acıdım. Dedim, bu biçareler kendilerini bu mıknatıs gibi cezbedici fitnenin ateşinden kurtaramazlar diye düşünürken, birden o fitneyi ateşlendiren ve talim eden irtidatkar bir şahs-ı manevi önümde tecessüm etti. Ben de ona ve ondan ders alan mülhitlere dedim. Ey cehennem hurileriyle zevklenmek yolunda dinini feda eden ve sefihane dalaleti severek irtikab eden ve hevesat-ı nefsiye lezzeti yolunda dinsizliği ve ilhadı kabul eden ve hayatı perestiş edip ölümden şiddetli korkan ve kabri hatırına getirmek istemeyen ve irtidada yüz tutan bedbaht! Katiyen bil ki, dinsizlik cihetiyle senin bu koca dünyan, bu saatten evvel ve bu dakikadan sonra bilumum senin bu kainatın ve mazi ve müstakbelin ve geçmiş nevin ve cinsin ve gelecek mahluklar ve nesiller ve gitmiş dünyalar ve milletler ve gelen insanlar ve taifeler tamamen madum ve ölüdürler. İşte insaniyet ve akıl cihetiyle alakadar olduğun bütün o seyyar dünyalar ve seyyal kainatlar, mütemadiyen senin dalaletin suretiyle senin başına dünya dolusu dehşetli ve hadsiz ölümlerin şiddetli elemlerini yağdırıyor. Senin şuurun varsa kalbini yakıyor, ruhun varsa yandırıyor, aklın sönmemişse gamlar içinde boğuyor.
Eğer bir saatçik sarhoşça sefahetin ve pis lezzetin bu nihayetsiz gamlara, hüzünlere, elemlere mukabil gelebilirse o sefahette kal. Yoksa aklını başına al. O manevi cehennemden kurtulmak ve imanın bu dünyada dahi temin ettiği bir manevi cennete girmek ve saadet-i hayatiyi tatmak için Kur'an'ın dersini dinle. Cüz'i, fani bir dakika lezzeti, külli, baki, daimi, imani lezzetlerle mübadele et. Evet, iman bu dünyada dahi cennet lezaizini manen verebilir. Yüzer lezzetli ışıklarından bu tek faydasına bak. Nasıl ki senin gayet sevdiğin bir zatı bir tehlikede ölüyorken gördüğün dakikasında Hekim-i Lokman ve Hızır gibi bir doktor geldi. Birden dirildi. Ne kadar sevinç hissediyorsun. Öyle de. Sen sevdiğin ve alakadar olduğun ölmüşlerin adedince sevinçleri, sürurları iman veriyor. Çünkü mazi mezaristanında milyonlarla sence mahbub zatlar mahvdan ve ölümden birden iman nuruyla senin karşında diriliyorlar. Biz ölmemişiz ve ölmeyeceğiz deyip hayat buluyorlar. O hadsiz firaklardan gelen hadsiz elemler yerine visal ve hayat bulmalarından nihayetsiz lezzetler ve sevinçler iman noktasından bu dünyada dahi geldiğini gösteriyor ki, iman öyle bir çekirdektir ki ehli imana cenneti bütün lezaiz ve mehasiniyle sümbül veriyor ve verecektir. Hem deme ki ben hayvan gibi hayatımı geçireceğim. Çünkü hayvana nispeten mazi, müstakbel gayb hükmündedir. Cenab-ı Hakim Rahim o gaybı onlara bildirmemekle onları hadsiz elemlerden kurtarmış. Hatta kesilmek için yatırılan bir tavuk hiçbir elem ve hüzün hissetmez. Bıçak kestiği vakit hissetmek ister fakat his gider, o elemden de kurtulur. Demek Cenab-ı Hakk'ın gayet büyük ve mükemmel bir rahmeti, re'feti ve şefkati gaybı bildirmemektedir. Bilhassa masum hayvanlar hakkında daha tamdır. Demek sefihane lezzette sen hayvanlara yetişemezsin. Binler derece aşağı düşersin. Çünkü hayvana nispeten gaybi olan şeyleri senin aklın görüyor, elemini alıyor. Setri gaybta bulunan istirahat-ı tammeden bilkülliye mahrumsun. Hem senin medar fahrin olan uhuvvet ve hürmet ve hamiyet gibi güzel hasletlerin incecik bir zamana, büyük bir sahradan bir parmak kadar yere inhisar ve hadsiz zamanda yalnız hazır saate mahsus olduğundan, suni ve muvakkat ve sahtekar ve asılsız ve gayet cüz'i olup, senin insaniyetin ve kemalatın o nispette küçülür, hiçe iner. Fakat iman ehlinin uhuvveti ve hürmeti ve muhabbeti ve hamiyeti, iman cihetiyle mevcut bulunan mazi ve müstakbel ihate ettiğinden, insaniyeti ve kemalatı o nispette teali eder.
Hem senin dünyaca muvaffakiyetin, elmasçı ve divane olmuş bir Yahudinin cam parçalarını elmas fiyatıyla aldığı gibi, sen de küçücük kısacık bir zamana, bir hayata, uzun ve daimi ve geniş bir hayatın fiyatını verdiğin için elbette o had dairesinde galebe edersin. Bir dakikaya bir sene kadar şiddetli, hırs, muhabbet, intikam gibi hissiyatla müteveccih olduğun için ehl diyanete muvakkaten tefevvuk edersin. Hem senin aklın, ruhun, kalbin, duyguların, ulvi vazifelerini bırakıp, süfli nefsin ve pis hevesin rezil işlerine iştirak ve yardım ettiklerinden, ehli imana dünyada galebe edersin ve zahirde daha sevimli görünürsün. Çünkü senin akıl ve kalp ve ruhun gayet derecede tedenni ve tereddi ve sukut edip, pis heves ve rezil nefse inkılap etmişler, mesh olmuşlar. Elbette bu cihette sana cehennemi ve mazlum ehli imana cenneti kazandıran bir muvakkat galeben olacak.